Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef hepimizi korkutan endişe verici bir deprem haberiyle karşınızdayız. Malatya'nın Pütürge ilçesinde saat 17.02'de 5.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yerin 6.72 kilometre derinliğindeki deprem Malatya'nın yanı sıra çevre illerden de hissedildi. Malatya'da bir deprem meydana geldi. AFAD'ın verilerine göre Pütürge ilçesinde saat 17.02'de olan depremin büyüklüğünün 5.2, derinliğinin ise 6.72 kilometre olduğu belirtildi. Kandilli Rasathanesi de depremin büyüklüğünün 5.2, derinliğinin 5 kilometre olduğunu duyurdu. Deprem Elazığ, Adıyaman, Kahramanmaraş'ta da hissedildi. AFAD'dan depremle ilgili yapılan açıklamada gelişmelerin takip edildiği belirtildi. Yaşanan depremlerin saatini ve büyüklüğünü anlık olarak takip etmek de mümkün. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Bölgesel Deprem, Tsunami İzleme ve Değerlendirme Merkezi tarafından kaydedilen depremlere her zaman kendi sitelerinden ulaşabilirsiniz. Biz de depremi hisseden bütün vatandaşlarımıza Hayat ve Eğitim kanalı olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız herhangi bir mal veya can kaybı yaşanmamıştır. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.